Merhaba arkadaşlar, bugün değişik bir şey yapacağız. Lobimize e, erkekleri çağıracağız. Biz de kız sesiyle onları trollemeye çalışacağız. Moderatörümüz Milocan kız taklidi yapıyor. Milo merhabalar.
Adım Sude.
Sude tamam. <laughs> Peki hadi çağır bakalım Sude.
<laughs>
Yap şovunu bize.
Tamam bekle.
Abi bakalım bak kaç saniye sürecek gelmeleri acaba?
Abi birisi davet attı galiba diye bekle bakayım arkadaşlarımda mı?
Biz ne yapacağız? Biz de tamam, bizi duymuyorlar değil mi? Galip. Şimdi buna abazanlık puanı versek mi geliş hızından? Sonra sonra giderken bir kez daha veririz.
Bence aynen. Ben başlıyorum abi bekle.
Tamam. <laughs>
Aleykümselam.
Sesim geliyor mu?
Yazsam mı dedim Galip selam erkeğim yazacak. <laughs> Yaş falan, falan soralım. Biraz zorla ya. Yaşını maşını soralım. Mesela kaç yaşındasın? Kalp yaşı siz nasılsınız? Oo tamam. Güzel. Efendi bir çocuğa benziyor. Bence abazanlık puanı şu anlık sıfır. Ama baktı bizim yaşlara on beş on altı bunlar. on yediyi yapıştırdı. Bence on üç. <laughs> Hepimiz on sekiz diyelim mi?
Abi
Bak hepimiz on sekiz desek ben de hadi be.
ben on altı dedim bile be.
Hepimiz on sekiz deseydik bence on, benim de zaten bir ay kaldı falan mı diyecektim. Merak edecektim.
Cidden mi? Giderdi bu arada ya.
<laughs> O da kıracaktık hani. Kurarız ya maksat muhabbet.
Kim ya? Benim arkadaşım mı bu?
Herhalde bu şey sen mi demiştin odayı şey yaparken? Kızsak birbirimize sataşmamız lazım arada. Bence kızlığın temellerinden biri o. Ya <laughs> saçmalama be.
Bak bak.
Öyle girilir mi? İşim olmaz aşk demekle. Oh yeah. Milo hadi bakalım. Buradan çevirmen lazım Milo. <laughs> Yemiyor gibi bir his var zaten içimde.
Ya ben bunu atıyorum uğraşamam. Zaten mikrofon da yok.
<laughs> Tamam.
Atayım mı abi bunu?
Attım.
Attım abi şimdi bak şimdi bak bak bak. De gir.
Seviyorum ne ya? Seviyorum ne? Daha dur nereye seviyorsun? Aa sesin güzelmiş falan de. Evet ya bir de bornozla duruyoruz ya. Biz çok belli. Ceren gibi giyinmemiz lazım abi. <clears throat> Tamam şimdi geliş hızı biraz daha hızlıydı. Öbürüne ben üç veriyorum bak. O gizli şey. O gizli abazan bence. Çaktırmamak için kontrol ede ede frene basa basa kızlara denk gelecek yarın bir gün yine inanmayacak.
Evet evet.
A- a- ana avrat sövecek kızlara. <laughs> Hiçbir zaman <laughs> bir kız bulamayacak o. Onun puanı bence üç on üstünden. Atacağım ne atacakmış?
Popülerlik atacakmış. Oha abi.
Ben Tülay. Ben ne attı?
Abi ne? Abi neler atıyor? Gir profilime gir profilime gir. Evet evet.
Abi altı yüz dört yüz üf üf abazan. Şu an şeyi geçti. Galibi geçti bu kara o kesin. Bir de seninle biz sevdalıyız ya o da güzelmiş ha Milo. Lan bana da. <laughs>
Sesim biraz zaten ay efendim falan oldu ama.
Ben de böyle böyle şey erkeklerden çok çekmiş bir kızı ayağa çekiyorum şu an. Ben ne güzel adamlar varmıştı. Sadece içimden geldi.
İçini yesinler.
Neyse abi böyle böyle popülerliği.
Ben içini yesinler yazıyorum şu an. Hadi bakalım. Geldi bana da. Ben de aldım bak. Güzel güzel şeyler söyleyeyim. <laughs> Yedi.
Ya hayır ya.
Aldım. <laughs> Bana kaydırdım hadi.
Ekmeğimi çalıyor. Ekmeğimi çaldı. Ekmeği.
Ama güzel konuştum şimdi bak. Bende de var bir iki numara şimdi. Eski eski topraklar.
Aha bana da geldi.
<laughs> Tamam, bu sefer bir sonrakinde daha agresif olacağım ben. Ye beni. <laughs> Hani istemiyordu öyle şey.
Ne diyeyim abi?
Yani biraz daha dökülsene falan <laughs> desek bir bakayım zorlayalım, bir şeylerden çıkartabilecek.
Bakayım yaşın kaç dedim. <laughs>
<laughs> Ben seni aşağı çekerek öne çıkmaya çalışıyorum.
Ya hayır. Sence şüphe var mı bunda, bana kaç ucu attı?
Yani içinden gelmiş on altı. Aa, on yediyiz diyelim mi hepimiz?
Ya sıfır
Aa, biz hepimiz on yediyiz diyelim mi? Söylemediysek.
Diyelim bakalım.
Aa, ben de bir ay kaldı derse abazanlık puanını yedi olarak açıklıyorum şu an.
sekiz veriyorum ben de açıklar dersin.
<laughs> Eğer eğer bir ay kaldı falan derse. Bence on altı da değil ya.
Var
Bilmiyorum, on altı.
Değil mi? Küçük küçük.
<laughs>
<laughs>
Abi dedim ben size, dedim ben on iki gibi on yedi oğlum. <laughs> Abi tamam, sekiz puanı sekiz.
sekiz, on iki, otuz gün deseydi yedi idi.
<laughs> Ben dedim size abi.
otuz gün deseydi yedi idi.
Abi dedim ben size ya. <laughs> sekiz puanla uğurluyoruz karayı. <clears throat> Hangimiz daha güzel?
Ha, ben taktikleri biliyorum.
<laughs> Dur bakayım. Hatta üç yüz.
Ceren'e de yürüdü.
Bak Ceren, Ceren'e yürürsen tokadı yer ama bak.
Sanırım ben abi galiba.
Aa, küçükmüşsün, on yedi gün, on iki gün var. Hayır, on iki gün var. on iki günde kaçırdım kızları gibi mi düşünüyor acaba? Nasıl düşünüyor? Allah'ım yarabbim.
Abi bu ne ya? Bekliyoruz böyle. Popülerlik mi istesem biraz daha?
Evet, galiba Kara cevabını vermediyse sekiz. Milocan.
Mulocan dedi.
Hadi be. Bana kötü kızı seçtin ya.
Bak bak.
<laughs> Bir çivi yavlar mısın? Sesi, sesi var mı? Açsana bir. Lan asla imkansız. Asla imkansız ne? Acaba ben de böyle artı on sekiz kelimeler kullanılmasına rahatsız bir, bir kızı oynuyorum. Sevgilim var mı?
Nasıl Aynen öyle.
Tamam, ben de ben de Aydın olayım o zaman. Lan bir kız vardı benim eski bir arkadaşım, ona benziyor bu kız aslında. Belki de o anasını satayım. Tamam, okey.
Bak bak ne yazacağım.
Bence bence bunu bence bunu suyunu çıkarttık ya artık var. Ya yu- Ali'ye de mi böyle yaptıydın?
Abi dur dur yazma yazma yazma.
Bana ne yazacağım ben? Ali'mi çaldım benim. Ne güzel.
<laughs> Ya.
Ali, Ali ile ilişkimi böyle dandun. Ceren görüyor musun?
<laughs> Yok öyle bir şey abi. Ya belki de ben çalmışımdır. Abi miyavlarsa olur bu iş.
<laughs> Bir anlattıysak artık yuha yani. <laughs> Küfrediyor ya o yüzden. Ceren de <laughs> ama maşallah bayağı da güzelsin. Ama on altı yaşında olmaz ki ya. Milo yazsana.
Ya bir sus abi şurada miyavlatmaya çalışıyoruz seninle.
<laughs> Niye Allah'tan sevgili? Bence tamam, bunu salalım ya. Miyav ne oldu şimdi?
<laughs> Mission complete. Yok miyav yazdı.
Ha miyav yazdı. Ha miyav yazdı. Ah be. Tamam. İyi iyi. Bence iki okey. Yani bunu sekiz puanla gönderebiliriz artık.
Bence de buna sekiz ya.
Bunu sekiz verelim. Yeni, yeni, yeni aşklara doğru. <laughs> Çocuğa da yazdık ya, acaba ne düşecek? Hadi gönder bakalım, gelsin yenisi. Gelme.
Geldi abi. Üç tane birden geldi hem de.
Bakalım sekseni Emre.
Ben T'ye Bella için gelmiştim.
Ne için? Bella Ceren'e mi gelmiş direkt? Ben Bella için gelmiştim demedi mi? Ce bu, bu, Ce- bu o zaman bunu Ceren'e yapıyoruz. <laughs> İstersen.
Ah be Ceren gitti.
Ha.
Her şey gitti adam gitti. Ceren'inki gitti.
Ceren'inki gitti. <laughs> Ben Bella için gelmiştim demedi mi o?
Evet öyle dedi abi. Ceren mi atmış istek?
<laughs> Ona koyayım ya diyor.
Ceren sende var ya az değilsin ha.
Ceren'in profili mi gördü? Ama öyle dedi sanki.
Aynen aynen.
Ben Ceren için geldim dedi. Ne ara gördü?
Evet abi.
Ha- hay- hayvan herif nasıl gördü ki sen bayrak atıyorsun?
Bella için geldi dedi.
Ceren'i nasıl görecek ki? Oç.
Selam yazdı. Direkt
<laughs> Kaos Pro.
Selam.
elli altıncı seviye.
Geliyor. Benim adım Kadir.
Sıkıntı yok. on altı. Aa, aynı taktik yapalım mı?
ya siktir git oradan.
Normal konuş.
Abi şuna sövebilir miyim?
Instagram'a geçelim mi?
Ebesinin amıyım.
<laughs> Kadir'e beyefendiymiş.
Dur dur.
<laughs> dokuzu almaya aday şu an. Oha dur.
Instagram'a geçelim.
<laughs>
<laughs> Ay öleceğim abi. Of dokuz galiba Milo, şu an dokuz, çok dokuz hissediyorum. İ- Instagram'ın yani böyle o iyisiyle RAM'ı arasındaki bütün harfleri yutma hızı korkutucu değil mi? Instagram'a geçelim mi? <laughs> Böyle ısırır içelim mi hemen?
Öyle değil bak. Instagram'a geç.
Fotoğraflarına bakan mı?
Geçeceğiz mi geçmeyeceğiz?
At, at bir pop. Desene pop, popülerlik at vereyim.
Benim bir arkadaşıma
Kadir kıskanç mısın da ara yazdı. Bilmem zengin misin de ara yazdı bunları.
P U B G adlarınız neden erkek alır?
<laughs> Şüpheci, tamam, şüpheci yaklaş. Biz böyle laf
Erkek olmak için
Evet tamam sen
değiştirelim.
istiyordur.
Ben benle biraz paslaş birazcık.
erkek erkek. Evet.
Kız var ya sende.
Instagram'a geçelim mi?
<laughs> Abi bu <laughs> hakikaten herif şey öyle bir loop'a girdi ki herif Instagram.
<chuckles> Anın <chuckles>
Neden erkeksiniz siz?
Evet, bak konuşuyoruz.
Instagram yok mu? Peki neden erkeksiniz?
Arkadaşlarım nasıl?
Erkekseniz de olur demeye başlayacak diye korkuyorum. Erkeksiz ama Instagram verin yine yürürüm ben her türlü.
<chuckles>
Arkadaşlar gelin ama.
Bir de sine yazması yok mu?
Aynen.
S N E'yi.
Etkilendim işte, sen ne yapacaksın? Nerede oldun?
Ne bileyim.
Sormadık ki nerede olduğunu amına koyayım.
Ha,
Sorduk mu abi?
Evet işte.
biz zengin misin dedik zaten. Bu Kamil bize söylemedi mi? Etiler'de oturuyorum diye.
Hı hı.
<laughs> Sonra da şimdi ne yapacaksın nerede oturduğumu diyor. Bana ne, sen söyledin, ben de muhabbet açıyorum. Çocuğa şey dur neydi lan adı senin? Tülay. Yok Tülay bendim. Sen neydi lan Sude? Lan karışacak şimdi isimler.
Sude Sude.
Alo, sesim geliyor mu?
Abi çok agresif. Bak çok ag- dokuz. Bu galiba lider değil mi şu an? Gelen e, gideni aratıyor gibi bir şey var yani. Bu böyle Instagram geliyor mu? Instagram var mı? Niye erkek gibisiniz siz? Instagram sesim geliyor mu? Bak konuşmuyorsunuz on bir saniyedir. Bir şeyler oluyor bana. Fenalar bastı.
Instagram, Instagram.
Instagram. Bak is tek bak tek evet T G o aradaki tek ram böyle bak.
Instagram. Tıgra. Tı, tı, Instagram.
Instagram. <laughs>
I.
Ram. <laughs> Bir kez daha kız sesi yapsa bakayım buna iyice bu açacak bence musluğu. Bir üç beş atsın bize ya.
Evet,
Sesim geliyor mu?
geliyor. Biraz da sesin kötüymüş. Niye öyle?
<laughs> Abi niye öyle? Oha be. Öyle de demezsin. Oha be.
Instagram hesabınızı verin.
Ya abi bunlar böyle gerçekten bir herhangi bir kızdan Instagram hesabı alabiliyorlar mı ya? Ee, peki. Tamam bunu gönderelim biz geçelim o zaman. Bu kendi şüpheleri içinde boğula boğula kudursun. Bak bak Mülo deli edelim mi?
Exit diyecek değil mi?
Birbirimizle konuşalım. Çıkana defolup gidene kadar biz kendi aramızda konuşalım. dokuz hak etti. Instagram var mı özellikle? dokuz puanı aldırttı.
Instagram, Instagram, Instagram.
<laughs> Abazan ama şey temkinli abazan.
Oha aslanlı aslanlı geldi koç.
Ay bakalım bakalım yeni av- avimiz Sazan aslan nokta avi.
Kedi.
<laughs> Aslan nokta avi diye koyalım mı biz de bu videonun adını?
Sesim geliyor mu?
Selam. Kim bunlar Sude? Biz biraz soğuk yapalım bunlara. <laughs> Ne hola falan ne little. Abi davay davay ya. Ne diyeceğiz ki bunlara abi? Biri Rus, biri şey.
Şey değil mi abi sesim acaba?
<laughs> Adil oradan yalnız Rus çocuğa yürüyor ya.
Arkadaşlar.
Bizi <laughs> geçip pas geçiyor. Fark etti mi bilmiyorum. <laughs> Biz burada abi akıyoruz çocuğa falan.
Abi I am Turkish.
Tekme atmayın mı diyor.
Çeviriyor geri zekalı çevir ya.
Ha, please don't kick. Hayır kovmayın diyor. Ulan Allah'ın cezası, tekme atmayın.
Çeviriden bakıyor çeviriden ama.
Adil kaç yaşındasın? Biz yürüyelim şunu artık. Adil kaç yaşındasın? Ne güzel gözlerin varmış. I can't speak Russia. Ya bu Rus'un ne yani bu şey fıkralarına benzedi ha. Ben orada Adil'e yürüyeceğim. Arada bir tane Rus var alakasız böyle konudan o kadar bağımsız ki ben onunla nasıl anlaşacağım abi falan. on dört abi be. Ben on beş mi olayım? Ben ve Sude on beş.
A yaz abi.
Bu arada Tül, Tülay adım sormadım bile.
Yıka.
<laughs> Bir de İngilizce, bir yandan da İngilizce kasıyoruz. O da güzelmiş. Adil'in peki abazanlık seviyesinin eksi bir olmasına ne diyorsun? Yaşı mı gelmedi acaba daha? Memnun oldum ben Adil. Baksana abi gecikmeli herif, legli falan. Bu bana yazacak da ooo. Adil temiz çocuk ya Milo.
Abi şey yazsana. Adil. Çok yakışıklısın. Aynı anime erkeği gibisin yazsana.
Hı. Adil anime izliyor musun yazacağım. Oradan yürüyeceğim. Adil anime karakter gibisin ya. Instagram var mı? <laughs>
Ah be.
Var abi. Vardı ki o böyle ah o, o varın altındaki doluluğu ben bilirim ben. Arkada iPad'i var ha bak. Senin var mı?
Yok ya.
Var da toglayayım önce beğenmezsin beni. iki yüz bir mister Kara da yapıştırmış. mister Kara bayağı yapıştırmış bu arada yani. Zaten sadece puanlara, popülerlik puanlarına bakarak ben de dilensem ya biraz. Adil sen de bana at, geçelim şu ikiliyi. Bu, bu Adil'in daha yaşı gelmemiş ben söyleyeyim. Şu an libido sıfır çocukta. Maalesef ki fizyolojik olarak daha tam olmamış. Bence on dörtte olmayabilir o yüzden. Bence on iki falan bu. on üçü bekliyor. on üçte patlatacak şimdi. Bugünleri hatırlayacak. Siz fake misiniz? He, döndük oraya. Şurada güzel bir e, counter strike yapmamız lazım bak. Ne alaka salak gibi değil mi? Mesela agresif bir tutum olabilir.
Şu Adil de mi atsak ya?
Gönder gönder ya. Gönder tamam. Bir taktik değiştirelim şimdi bak.